Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hadithun mutavvalun, uzun bir hadis. Fi naimil kabri ve azabihi, kabir nimetleri ve kabir azabı hakkında uzunca bir hadis. Rava Ebu Davud ve Ahmed ve gayruhuma, İmam Ebu Davud, İmam Ahmed ve başkaları hadisen mutavvalen, uzunca bir hadis aktarırlar. An ahdâthil kabri, kabirde yaşanacak hadiselerden bahsedin. Fa'anil Bera İbni Azib'in radıyallahu anhu, Bera bin Azib radıyallahu anh'ten aktarıldığına göre. Kâle, o dedi ki, Kunne fi cenazetin fi Baki'il Garkat. Baki'il Garkat mezarlığında bir cenazedeydik. Feetâna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhisselam çıka geldi. Feka'ade, o oturdu. Ve ka'adne havlehu. Biz de etrafında oturduk. Ve kenne ala ru'usina et-tayr. O kadar dikkatli, ağzından çıkacak kelime ve cümleleri bekliyorduk ki dikkatli bir şekilde. Sanki başımızın üstünde kuşlar vardı. Yani kuşları uçurtmayacak sessizlikte ve sakinlikte. Kuşlar hassas değil mi? Herhangi bir hareket gördüğünde hemen <clears throat> uçarlar. Öyle bir sakinlikle Aleyhisselam'ı dinliyorduk. Ve huve yulhadu lehu. Ve henüz <clears throat> o da ve yulhadu lehu, lahit kazınıyordu. Yani mezar henüz tam açılmamış. Kabre hazırlanıyordu. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem, Euzu billahi min azabil kabr. Kabir azabından Allah'a sığınırım. Selâse merratin, üç kez bunu söyledi. Sümme kâle, sonra buyurdu ki, innel abdel mu'mine, şüphesiz mümin bir kul, İzâ kâne fî ikbâlin minel âhireti, ahirete yöneldiğinde, ve inkitâ'in mined dünya, dünyadan ayrılık vakti geldiğinde, nezelet ileyhil melâiketu, kendisine melekler iner. Keenne alâ vucuhihim eşşemsu, sanki o meleklerin yüzlerinde güneş vardır. Güneş gibi parlayan melekler. Kime tabi? Mümin bir kimseye. Ma'hum kefenun min ekfenil cennet. Meleklerin beraberinde cennet kefenlerinden bir kefen vardır. Ve hanutun, bir de koku vardır. Min hanutil cennet. Cennet kokularından bir kokuyla gelirler. Fecelesu minhu. Onun yanına otururlar meddel basar, göz mesafesinde. Sümme yeci'u melekul mevti. Daha sonra ölüm meleği gelir. Hatta yeclise inde ra'sihi. Gelir onun başucuna oturur. Feyekulu, der ki, eyyetuhen nefsut tayyibe. Ey güzel nefis.
Uhruci ila mağfiretin minallahi ve ridvanin. Uhruci, haydi çık, ila mağfirete minallahi, Allah'tan gelecek bir mağfirete ve ridvanin, rızalığa doğru çık ve yol al. Fetahrucu tesilu. O da akarak ne yapar? O ruh rahat bir şekilde kolayca çıkar. Kema tesilu, aktığı gibi el katratu, damlaların, min fi sekai, su kabının, bir sürahinin, bir demliği düşünün. Onun fi ağzından çıkan su, çay gibi rahat ve hızlı bir şekilde o ruh çıkar. Feyehuduha, ve melek onun ruhunu öyle kolay bir şekilde kabzeder. Feize ahazaha, <clears throat> o ruhu aldığı zaman lem yeda'uha fi yedihi tarfete aynin. Lem yeda'uha, onu koymazlar fi yedihi ellerinde tarfete aynin, bir an bile ellerinde kalmaz. Hatta yehuduha, onu alırlar. Feyecaluha fi zalikel kefen, hemen derhal onu o cennet kefeninin içerisine koyar. Ve zalikel hanut, o cennet kokularını ona sürerler. Ve yahrucu minha keatyabi nefhati miskin. Ve yahrucu minha, böylece o ruhtan çıkar, yayılır. Keatyabi nefhati miskin, en güzel mis kokularından. Vucidet ala vecihil ardı, sanki yeryüzünde bulunan, mevcut olan en güzel mis kokuları ona sürülmüş gibi ondan öyle temiz kokular gelir. Feyes'adûne biha, ve alır götürür, yükseltirler o ruhu. Felâ yemurrûne biha, götürmezler ki alâ mele'in minel melâiketi, melekler topluluğundan birinin yanına onu götürmezler ki o ruhu, illa kâlu, mutlaka o melekler topluluğu şöyle der. Onun güzel kokusundan dolayı, mâ hâzihi ruhu tayyibe, bu güzel ruh da nedir? Feyekulûne, onu götüren melekler de <clears throat> fulan İbnu fulanin der. Falancanın oğlu filandır. Bi ahseni esmaihi, onu en güzel adıyla anarlar. Elleti, o isim ki kânu yusemmunehu biha, onunla onu isimlendiriyorlardı fid dünya, dünya hayatında öylece anarlar. Hatta yentehu biha, hatta onu en son götürürler ile semai, gökyüzüne doğru çıkarırlar. Feyesteftihune lehu, onun için gök kapılarının açılmasını isterler. Feyuftahu lehu, açılır da. Feyuşeyyi'uhu min kulli semain, her bir semada onu yolcu ederler. Mukarribuha, o semanın mukarrab melekleri. İle semâilleti teliha, kendisini takip eden bir sonraki semaya onların eşliğinde gider. Melekler onu o şekilde uğurlar ve yolcu eder.
Hatta yunteha biha, ta ki götürülene kadar ile semâ-i sâbi'ati, 7. gök semasına gidinceye kadar. Feyekulullahu azze ve celle uktubu kitabe abdi fi illiyin. Feyekulu, bunun üzerine Yüce Allah en son yüceleceği yerde uktubu kitabe abdi, kulumun kitabını yazın, fi illiyin, illiyine yazın. Ve aiduhu ilel ardı. Bunu dedikten sonra ve onu alın yeryüzüne tekrar iade edin. Yani yeryüzünde toprakta yatan o bedene ve cesede iade edin. <clears throat> Fe inni minha halaktuhum. Çünkü ben onu yeryüzü toprağından yarattım. Ve fiha u'iduhum. Ve onu tekrar toprağa iade edeceğim. Ve minha uhricuhum. Merraten uhra, tareten uhra. Bir diğer sefere, yani kıyametin kopuşuyla beraber ve minha uhricuhum, tekrar topraktan onu çıkaracağım der. Fetuadu ruhuhu fi cesedihi. Böylece ruhu cesedine iade edilir. Feyetihi melekani. İade edilince hemen ona iki tane melek gelir. Feyuclisanihi. İki melek adamı alır oturtur. Feyekulani lehu. Ona derler ki ikisi. Men rabbuke. Rabbin kim? Feyekulu Rabbi Allah. Mümin kul Rabbim Allah'tır der. Feyekulani lehu. Tekrar sorar ikisi ona. Ma dinuke. Dinun nedir? Feyekulu dinil İslam. Dinim İslam'dır. Feyekulani lehu. Ma hâzer racul. Şu adam nedir? Ellezî bu'ise fîkum. İçinizde gönderilen şu adam kimdir? Feyekulu huve Resulullah. O Allah'ın Resulüdür aleyhisselam buyurur. Feyekulani lehu ma ilmuke bihi. Onun hakkında ne biliyorsun diye sorarlar. Feyekulu der ki qara'tul Kur'an. Ben Kur'an'ı okudum. Feamentu bihi. Kur'an'a iman ettim ve saddaktu. Tasdik ettim der. Yani olması, verilmesi gereken cevapları verir. Feyunadi munadin mines semai. Böyle bunun üzerine gök semasından bir münadi nida eder. En sadaka abdi. Kulum doğru söyledi diye. Feefrişuhu minel cenneti. Cennette ona döşekler hazırlayın, serin. Veftehu lehu baben ilel cenneti. Ona cennet kapılarını, cennete giden kapıları açın. Feyetihi min ruhiha ve tibiha. Feyetihi ona gelir min ruhiha ev min ravhiha. Affen, ravhiha oranın esintisi ve tibiha cennetin esintisi ve kokusu ona o kapılardan gelir. Ve yufsahu lehu fi kabrihi. Kabrinde genişlik tanınır. Medde basarihi gözünün vardığı yere kadar genişlik verilir. Ve yetihi raculun hasenul vecihi. Güzel yüzü bir adam gelir ona. Hasenu thiyabi. Güzel elbiseli. Tibur rihi. Güzel kokulu. Feyekulu der ki ebşir, müjdeler olsun. Billezi yesurruke. Seni mutlu kılacak şeyi sana müjdelerim. Hâzâ yevmukellezî kunte tu'ad. İşte bu sana vaat edilen gündür.
Feyekulu lehu men ente. Kabirdeki kendisine bu şekilde müjde verilen adam der ki sen kimsin? Fevecukel vechu'llezî yeci'u bil hayri. <clears throat> Zira fevecuke senin yüzün el vecu'llezî yeci'u bil hayri, hayır getiren bir yüz, hayırlı bir yüze benziyor. Feyekulu lehu, o da der ki ona ene amelüke salih, ben senin salih amelinim. Feyekulu ya Rabbi, bunun verdiği mutlulukla der ki adam ey Rabbim akimi sa'a, kıyameti kopar, hatta erci'a ile ehli ve mali, cennette ehlime, bana verilen mala, nimetlere kavuşayım diye Allah'ım bir an önce kıyamet kopsun der. Ve innel abdel kafira, kafir kul da izâ kâne fî inqitâ'in mined dünya, dünya ile bağlantısı kesileceği zaman ve ikbâli minel âhire, ahirete artık yöneldiğinde nezele ileyhi mines semâi, gökten ona iner melaiketun sudul vucuhi, yüzleri kapkara siyah melekler iner. Ma'ahumul mesuhu, beraberlerinde kıldan kefen yerine kefen olarak kıldan yapılan gerçekten rahatsız edici bir kumaş türüdür el mesuh. El mesuh kendisine ne yapılır? Beraberlerinde mesuh denilen kıldan yapılmış rahatsız edici kefen niyetine kullanılacak kumaş bezler vardır. Feyeclisûne minhu meddel basar, göz alabilme mesafesinde onun yanına otururlar. Thumme yeci'u melekul mevt. Sonra ölüm meleği gelir. Hatta yeclise inde ra'sihi. Kafirin başında da oturur. Feyekulu eyyetuhen nefsul habise. Ey çirkin nefis. Uhruci, çık ila sahatin minallahi ve gazab. Allah'ın öfke ve gazabına doğru çık der. Feteteferraku fi cesedihi. Ve onun cesedinde ne olur? Ayrılıklar meydana gelir. Feteteferraku fi cesedihi. Ruh cesede dağılır. Yani çıkmamak için direnir. Feyentezi'uha, böylece ölüm meleği onu intiza, zorla çekip almak suretiyle alır. Kema yentezi'u es-sefudu minesufil meblul. Tıpkı sefudun şöyle tüye, pamuğa yapışacak olan tel dikenleri düşünün. Dikenleri minesufil mebluli, ıslatılmış pamuktan sökülüp alındığı gibi orada zorluğu ifade etmektedir. Her ne kadar böyle bir dikenin ya da iğne yumağının ıslatılmış bir yünden, pamuk parçalarından çekilmesi zor olduğu gibi, kuvvet güç istediği gibi aynı şekilde bedenden çıkmayan ruhu da o melekler ne yapar? Zorla alır çıkarırlar. Feyehuzuha, böylece o ruhu alırlar. Feize ahadaha, aldığı zaman lem yeda'uha fi yedihi, Onu ellerinde terk etmezler tarfete aynin, bir an bile ellerinde tutmazlar. Hatta doğrudan ne yaparlar? Yec'aluha fi tilkel mesuhi. Hemen onu bu mesuh denilen kıldan yapılan kefenin içerisine gömer, koyarlar. Ve yahrucu minha. Böylece oradan çıkar ke enteni rihin habisin vucidet ala vecihil ardı. Ve yahrucu minha. Ondan öyle bir koku yayılır ki ke enteni rihin, en pis kokulu, habisetin, çirkin kokulu, vucidet ala vecihil ardı, yeryüzünde bulunan en kötü koku neyse onun gibi bir koku ruhtan, o kefenden yayılır. Feyes'adûne biha, onu da alır yükseltirler. Feyemurûne biha alâ mele'in minel melâike. Onu da melekler taifesinden bir meleğin, meleklerin katına çıkarırlar ki illa kalu, mutlaka o melekler şöyle der: ma hâzihi ruhul habîse. Bu çirkin ruh da nedir? Feyekulûne, derler ki fulan ibnu filan. Fulan ibnu fulan, falancanın oğlu filandır. Bi akbahi esmaihi, en çirkin ismiyle anırlar. Elleti kâne yusemma biha fid dünya. Dünya hayatında isimlendiği en kötü adla onu anarlar. Hatta yuntaha biha, ta onu götürürler ile semai dünya, dünya semasına. Feyusteftahu lehu, dünya semasına varınca açılmasını isterler gök semalarının. Feyuftahu lehu, ona gök semaları açılır. Thumma qara'a sallallahu aleyhi ve sellem kavlehu teala. Buraya kadar geldikten sonra aleyhisselam sonra şu ayeti okur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. La tufattahu lehum ebvabu sema. Kendilerine gök kapısı açılmaz. Ve la yedhulunel cennete. Cennete de giremezler. Hatta yelicel cemelu. Hatta yedhulel cemel yani. Deve girinceye kadar fi semmil hiyat. İğne deliğinden geçinceye kadar cennete giremezler ve onlara gök seması açılmaz. Feyekulullahu azze ve cel. Ve Allah buyurur ki uktubu kitabehu. Onun kitabını da yazın. Fi siccinin fil ardı sufla. Ardı suflada, yeryüzünün en dip tabakasında siccine yazın. Fetutrahu ruhuhu tarhan. Böylece onun ruhu çok çirkin bir şekilde atılır. Thumma qara sallallahu aleyhi ve sellem kavle teala. Şu ayeti okur Allah Resulü. وَمَا يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ. وَمَنْ her kim yüşrik billahi Allah'a şirk koşarsa فَكَأَنَّمَا sanki o خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ gökyüzünden yere çakılmış bir kimse gibi. Öyle bir kimse ki فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ tam çakılmak üzereyken kuşların da kendisini kapıp yakalayıverdiği bir nesneye döner. Ev ya da tehvi bihir rihu rüzgarın savurduğu fi mekanin sahih uzak mekanlara savurduğu bir nesne gibi olur. Fetuadu ruhuhu fi cesedihi. Bu muameleden sonra onun da ruhu cesedine iade edilir toprağa. Ve yetihi melekani feyuclisanihi. Onda da iki melek gelir, onu oturturlar. Feyekulani lehu. O iki melek ona der ki men rabbuk?
Rabbin kim der? Feyekulu da der ki ha ha. Şaşırma, tereddüt ifadesi. Yani soru sorulduğunda bilmeyen birileri ne yapar? Böyle cevap verirler ya, o cevabı oluşturma için. Tereddüt ifadesi. La udri. Bilmiyorum der. Feyekulani lehu ma hâzâ raculu lezî bu'ise fîkum. Peki size gönderilen şu adamın durumu nedir? Feyekulu ha ha la edri. O da aynı şekilde bilmiyorum der. Feyunadi munadi mines sema. Gökten bir nida edici şöyle nida eder. En kezebe, yalan söyledi. Fefraşuhu minen nar. Ateşten döşeğini hazırlayın. Veftahu lehu baben ilen nar. Cehenneme giden kapısını ona aralayın. Feyetihi min harriha. Böylece cehennemin sıcağı ve semumiha, onun yakıcı kıvılcımları ona ne yapar? Gelir, ulaşır ta o açılan kapıdan. Ve yediku aleyhi kabrahu. Ve Allah onun kabrini ne yapar? Ona daraltır. Hatta tehtelife fihi adla'uhu. Kaburgaları yer değiştirinceye kadar sıkıştırılır. Yani kabir onu öyle bir kavrar ve sıkıştırır ki kaburga kemikleri şöyle iç içe geçer, yer değiştirir. Ve yetih raculun kabihul vecihi. Çirkin suratlı bir adam gelir. Kabihu thiyabi. Oldukça kötü giyinmiş. Muntinur rihi. Kokusu çirkin. Feyekulu der ki ebşir, müjdeler olsun. Billezî yesu'uke. Moralini bozacak, seni fenalaştıracak bir şeyle müjdelerim. Hâzâ yevmukellezî kunte tu'adu. İşte bu da sana vaat edilen gündür. Feyekulu lehu men ente. Sen kimsin der kabirdeki. Fevecuhkel vechullezî yeci'u bişşer. Sanki yüzün şer getiren bir adamın yüzüne benziyor. Sen kimsin der. Feyekulu der ki ene amelukel habîs. İşlediğin kötü amellerinin. Feyekulu rabbi la tuqim. Salih amel yerine çirkin amellerini görünce der ki Rabbi la tuqim es-saate, Allah'ım kıyamet kopmasın der. Çünkü kıyamet koptuğunda gideceği yeri görmüş olur. Hâzihil ahadîthu sahihatu. İşte bu sahih hadisler nassun fi sualil melekeyni, kabir meleklerinin suali hakkında varid olan naslardır. Ve fi naimil kabri ve azabihi. Kabirdeki nimetlerle azab ile ilgili açık naslar ve ifadelerdir. Ve la budde en nu'mine bima qalet bihi. Bu nasların söylemiş olduğu, irad etmiş olduğu hakikatlere ne yapmamız gerekir? İman etmemiz gerekir.
Thelâthu duvarun lil insani, insanın üç aşaması. Lekad cealallahu lil insani duvaran thelâtheten, üç devre, üç aşama takdir etmiştir Allah insana. Ve huve yentakilu min darin ila dar. O bir diyardan bir diyara intikal eder. Ve likulli darin hukmuha. Her bir diyarın kendine has hükümleri var. Ve ahkamuhel hassatu biha. Kendine has dediğimiz gibi ahkamı var. Ve yahtalifu vadu halul insani. Vadu halil insani. Dolayısıyla insan haline yapar? İnsan halinin konumu ve durumu ihtilaf, değişkenlik gösterir. Fi kulli darin minha. Bu dar diyarlardan her birine göre hali, durumu değişiklik gösterir. El-ule, birinci darı, daru dünya. Dünya hayatı. Cealallahu ahkâmeha alel ebden. Allah cealallahu ahkâmeha, dünya hayatının ahkamını alel ebdeni, bedenlere vermiştir. Vel ervahu tabiatun leha. Ruhlar da bedenlere tabidir. Yani Allah Teala dünya hayatında insanın daha çok bedenine dair bazı ahkamlar indirmiştir. Bedenle muhataptır. Ruh da bedenin içinde olup ona tabi kabul edilir. Ethaniyetu darul berzah. Berzah diyarı cealallahu ahkâmeha alel ervah. Buradaki ahkam daha çok ruhlar hakkındadır. Berzah alemi. Vel ebdanu tabiatun leha. Burada da ruhun dünyadaki geçirdiği süreç göz önüne alındığında başrolde ruh vardır. Beden de ona tabidir. Neticelerinden beden de etkilenecektir. Ve thalithetu, üçüncüsü darul karar. Artık darul karar, ebedi yerleşme diyarı. Ve hiyel ahire. O da ahirettir. Haythu cealallahu ahkâmeha alel ebdani vel ervahi ma'an. Buna dair hükümler ruh ve beden hakkında birlikte ne yapılmıştır? Yürürlüktedir. Ve hiye darul hulud. Orası sonsuzluk diyarıdır. Haythu yuna'amul mu'minu ebeden. Ebediyen nimete gark olur. Ve naimu lirruhi vel cesed. O nimetler hem ruh hem ceset, beden tarafından tadılacak. İkisine de yarayan lezzetlerdir. Ve yuazzebul kafiru ebeden. Kafir de ebediyen azap görür. Vel azabu lirruhi vel cesed. O azabı da hem ruh hem beden görecektir. Ve ma fil kabri min narin ve naimin. Kabirde gerçekleşecek ateştir, nimetlerdir. Leyse min cinsi nari dünya ve naimiha. Dünya ateşi ve dünya nimetleri gibi değildir. Ve inneme huma gaybiyani. Keyfiyetini bilemeyiz. Bize göre gayiptir. Fenahnu nera el kabra turaben ve hicareten. Biz kabre baktığımızda şunu göreceğiz. Turaben ve hicara. Kabirde toprak, taşlardan oluştuğunu göreceğiz. Velakinne fihi, ancak minen nari, ateşten mallahu bihi alim, ancak Allah'ın kendisini bildiği kadar bir ateş mevcut olacak kimileri için. Ama biz baktığımızda toprak göreceğiz. Aa, adamın kabiri toprak diyeceğiz.
وَقَدْ يُوجَدُ قَبْرَانِ مُتَجَاوِرَانِ. Evet, yan yana iki kabir, birbirine civar, komşu olan iki kabir olacak da ahaduhuma ravdatun min riyadil cennet. Biri cennet bahçelerinden biri olurken ale sahibihi, orada yatan için, ve thani ikinci kabir de hufratun bir çukur olacak min hufarin nari ale sahibi. Orada yatanı da cehennem çukurlarından bir çukur olacak. Ve hâzâ mâ min âlemil gaybi. Bunlar tamamen gayb aleminin işlerindendir. Vallahu ale kulli şeyin kadir. Olmaz deme, Allah her şeye kadir. Ve kad ahfallahu anna azâbel kabri. Allah Teala kabir azabını ne yapmıştır? Bize gizli kılmıştır. Ve nahnu ahyâun fid dünya. Dünya hayatında yaşıyorken ne yapmıştır? Kabir azabını bize hissettirmemiştir. Lienne ukulenel kasira. Çünkü bizim şu kıt, kısırlı aklımız la testev'ibuhu, bunu hakkıyla kavrayamaz. وَلَوْ اِتَّلَعَنَ Allahu aleyhi. Eğer Allah bizi buna muttali kılsaydı, bildirseydi, bir şekilde gösterseydi, lezalet hikmetu teklif, mükellefliğin hikmeti ortadan kalkardı. Kulluk her şeyi gördükten sonra değil, bazı şeyleri hissedip kalanına iman ettikten sonra gayba, o halde ne yapar? Hikmetli bir şekilde kulluk edilmiş olur. وَلَأَدَّى ذَٰلِكَ. Ayrıca biz gözümüzle kabirde olup bitenleri henüz dünya hayatında görseydik, لَأَدَّى ذَٰلِكَ, bu durum bizi götürürdü اِلَى ademi tedafunin nasi. İnsanların artık birbirlerini gömmemesine kadar. Havfen min azabil kabri. Kabir azabına uğrayacağım korkusuyla insanların toprağa gömülmemesine kadar varacak bir sonucu doğururdu. وَلَمَّا كَانَتْ هَذِهِ الْحِكْمَةُ مَنْفِيَّةً فِي حَقِّ الْبَهَائِمِ. İşte belki de diyor وَلَمَّا كَانَتْ هَذِهِ الْحِكْمَةُ, bu hikmet dediğimiz şey menfiyeten bulunmadığı için fi hakkil behaimi, hayvanlar hakkında böyle bir çıkarımda bulunmadığımızdan dolayı belki de esma'allahu azabel kabri, Allah Teala kabir azabını hayvanlara ne yaptırmakta? İşittirmektedir. Çünkü bunlar onu işittiği zaman kulluklarında herhangi bir problem meydana gelmeyecek. Değil mi? Rava Muslimun an Zeyd bin Thabit radıyallahu anhu'dan aktar enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal buyurdu ki levla en la tedafenu, eğer levla en la tedafenu, birbirinizi defnetmeyeceğin, defnetmekten imtina edeceğiniz olmasaydı le davtullâhe, Allah'a dua ederdim de en yusmi'akum min azabil kabri, size kabir azabını işittirmesi için, ma esma'u, benim işittiğim kabir azabını size işittirmesi için dua edecektim diyor. Levla en la tedafenu, ama birbirinizi defnetmezsiniz diye korkuyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.